Kilise dört yapım aşamasından oluşuyordu. Önce şu görmüş olduğunuz Akdamar Kilisesi inşa edildi. Daha sonra şurada Zakarius Şapeli var, birazdan göstereceğim ağacın arkasında. Daha sonra Çan Kulesi ve Jamatun olmak üzere 17. ve 18. yüzyıllarda da bunlar eklendi. Hemen şu arkada görmüş olduğunuz yapı da ayrı bir şapeldir. Stefanos Şapeli'dir. Şimdi diyor ki Gagik kiliseyi inşa ettirdiği zaman daha önce Van Gölü kenarında bulunan Kotom adında bir köyden, ki bazı kaynakçı tarihçiler Tatvan'ın Gom köyü de olduğunu da söylüyorlar. Kotom adında bir Arap kalesini yıktıktan sonra kalenin taşlarını buraya getirdi deniliyor. Bazıları bazı yerde okumuştum. Diyarbakır'dan geldik ama Diyarbakır çok sadece gerçekçi olmadı. Çünkü Diyarbakır'ın taşları genelde bazalt ve hadi Doğu Beyazıt dese İshak Paşa Sarayı ile aynı da taşlar birbirine benziyor da ama buranın taşları yine Van Gölü'nün çevresinde Tatvan bölgesinde Kotom'dan getirilen taşlar ve bu taşlarla buraya bu kilise inşa ediliyor. Ve yapım aşamalarından sonra kilise bu hale geliyor. Ve kiliseye anlatıldığına göre o kadar muhteşem bir kilise ki Tatvan'ın kilisenin karşısında bir de saray yaptırıyor Gagik. Artsruni diyor ki sarayda ve kilisede o kadar değerli taşlar vardı. Ayın yansımasıyla yakamozla beraber büyük bir ışık yüzmesi vardı Van Gölü'nde. Yani muhteşem bir sanat eserinden, sanat tarihinden, bir abideden bahsediyoruz. Bu bağlamda Jamatun'la yapımıza giriş yapmış olalım.